Ejderha tanrısı Ao denilen bir tane kudretli bir ejderha tanrısı var. Bu tanrılar o zamanlar şeylerle kapışıyorlar. Primordial'larla kapışıyorlar. Ben bunu hem ilk videolarımda anlattım hem hatta bazı tanrıları anlatırken hep primordial primordial diye söylüyorum. Bunlar da böyle devasa elementalistik ya da hayvanımsı yaratıklar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu tanrıların hepsi bu primordial'lara karşı savaşırken bu bizim çılgın Ao, ya bu primordial'ların başında bir tane hayvan gibi bir tane yani varlık var. Diyor ki biz bununla kapışalım diyor birebir diyor. Kim yenerse diyor. Hani duruma göre bakarız diyor. Yani bir çılgınlık yapıyor ve bu Primordial'la kapışıyor. Bu işte Primordial'ın elinde hayvan gibi bir tane balta var. Bu baltayla Ao'nun kafasını bir tane vuruyor. Ao ikiye bölünüyor. Orada iki tane tanrı oluşuyor sonra. Genelde ilk tanrılarda hep böyle olur ya. Hep Selune ve Shar da böyle oluşuyor. Bu ilk tanrının oluşumu aşağı yukarı hep böyle oluyor genelde. Bahamut bu Ao'dan çıkan ikiye bölünen tanrılardan iyi ejderha oluyor. Tamam mı? Tiamat da kromatik kısmı oluyor. Kötü ejderha oluyor. Ve bu ikisi birleşerek tekrar bu Primordial'a karşı savaşıp yeniyorlar.